Beyaz transportun geri döndüreceğiz abi.
Evet.
Islanma, ıslanma.
Tamam komutanım, hemen geri gidelim.
Yol vereceğiz sana.
Tamam Tamam.
Sen buradan dön geri. Çünkü ilerisi berbat.
Evet.
Yıkılmış da olabilir.
Geçtik biz.
He?
Hani daha demin aşağıya gittik.
Önünden bir araba geçti senin. Görebildin mi onu?
Önümden araba geçti, onu göremedim de hani beyaz başkanımızın arabasını geçtik, biz geçtik.
He?
Aşağısı da
Şu
Şu
Yok, anlatamadım. Yerleri siz toparlayın. Böyle kenarda köşede o temiz olan yerler var ya suyu. Şu anda Ünye'de gene dün akşam saatleriyle birlikte başlayan ciddi bir yağmur gene sel ve taşkınlara sebep olduğu noktalarımız oluştu. Bunlardan şehir merkezinde özellikle geçen pazartesi günü yaşadığımız sıkıntıların bulunduğu 3 bölgedeki oralara yapmış olduğumuz müdahaleler neticesinde en azından oradaki sorunları bertaraf etmiş olduk. Bu sefer gene Fevzi Çakmak mahallemizde şu gördüğümüz Söğütlü Dere'nin Tabakhane Deresi'ne bağlandığı noktada rusubatın bir köprülerinin tıkamasıyla birlikte birden buranın suyunun tamamı Fevzi Çakmak mahallemize doğru boşalmaya başladı. Allah razı olsun, ekiplerimiz burada İpek Yolu mahallemize bağlanan köprü üzerindeki taşkın esnasında tıkanmayı önleyici tedbirleri aldığımızdan dolayı burayı fark etmeleriyle birlikte buradaki rusubatların önden alınarak tekrar dereye bağlanması neticesinde akşamleyin bu mahallemizdeki ciddi bir felaketi de bu şekilde önlemiş olduk, şükürler olsun. Ama en önemlisi de bu sefer bizim Ünye'nin doğusu olarak tabir ettiğimiz Yeşilkent, Fatih ve doğusuna doğru baktığımızda Erenyurt Havzası'nda olan Gölceğiz'den yukarı Kadılar, Sarıhalil, Yiğitler, Kaledibi, Esenler, Şenyurt, Keş bölgelerinde ciddi anlamda yağış alması münasebetiyle o bölgelerin belli yerlerde ciddi anlamda uçuklar var yol üzerinde.
Köylerdeki durum ne? Mahallelerdeki durum nedir?
Yol üzerinde uçuklarla birlikte yolların tamamen tahrip olduğu, taşkınlar neticesinde kanallar oluşturarak geçit verilmez hale dönüştürdüğü noktalar var. Şu anda ekiplerimiz özellikle Erenyurt hattı üzerinde bağlantıyı kurmaya çalışıyorlar. Oradaki uçuk noktaları temizleyerek ve aynı zamanda dün gece sıkıntı oluşturacak noktalardaki yapmış olduğumuz kanal açma neticesinde o yollardaki açtığımız kanalların yeniden boxların atılarak yol geçişlerinin verilmesiyle ilgili faaliyetlerimize sabahtan bu yana devam ediyor. Biliyorsunuz şu anda ilk defa burada bir yağmurun durduğunu hissediyoruz. Hiç durmadan bir yağış aldık sabaha kadar. Allah'a şükürler olsun. Cevizdere Irmağımız doldu. Nerede? Taşma noktasına gelmişti. Şükürler olsun. Taşma noktasına gelmeden, herhangi bir sıkıntı yaşamadan, özellikle de burada 2018 sel afetinde yıkılan köprülerimizin yenilenmesi ve o yenilenmesi münasebetiyle ayaklı köprülerin kalkması sayesinde Cevizdere Havzamızda Ciddi bir afetin de önüne geçilmiş oldu. Bu vesileyle Sayın Cumhurbaşkanımızın o dönemde talimatlarıyla inci gibi dizilen o yeni ayaksız köprüler sayesinde Cevizdere Havzamız büyük bir felaketten de bu şekilde kurtulmuş oldu. Bu vesileyle Sayın Cumhurbaşkanımızın o bölgeye talimatlarıyla vermiş olduğu desteklerden dolayı tekrar teşekkürlerimizi arz ediyorum. Büyük bir, büyük bir felaketten de aynı zamanda bugün için önlemleri o dönemden alınmış oldu.
Kapanan yollarımız var mı? Boşaltılan evlerimiz var mı? O konuyla ilgili de kısa bilgi verir misiniz?
Şöyle muhtelif noktalarda bodrum katlarında su dolum hadiseleri yaşandı. O bölgelerde de zaten vatandaşlarımız üst katlarda oturuyorlar. Bunun haricindeki noktalarda sadece Erenyurt güzergahımızda Gölcüvez'den yukarı Kadılar Avudere hattında ve Sarıali Kaledibi üzerinden Erenyurt'a giden ve Erenyurt'tan da aynı zamanda Fatsa Kumru Karayolu'na bağlanan hattımız üzerinde belli noktalarda uçuklar ve kaymalar neticesinde şu anda o bölgelerde yol çalışması yapıp yolun aynı zamanda açılarak hizmete verilmesiyle ilgili çalışmamızı başlattık şu anda.
Can ve mal kaybımız var mı Sayın Başkanım?
Allah'a şükürler olsun, öyle bir en büyük tesellimiz zaten şu anda can kaybımız yok. Mal kaybımız sayılmaz. En önemlisi sadece yollarımıza yeniden hemşerilerimize bu hizmeti sunarak onları rahatlatacak bir hale dönüştürmek için hava açar açmaz o bölgelerdeki bozulan yollarımızla ilgili de çalışmalarımızı inşallah başlatacağız. O yıkım araçları nerede bunların?
Biz varız başkanım.
Heh, tamam. Bunlar da peşinden yıkansınlar.
Başkanım bir kere orada bir iki
Gider yok başkanım. Gider olsa yıkarız.